Yaş. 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 Yaş, beni duyuyor musun? Yaş. Yaş. Yaş, iyisin değil mi? Yaş, iyisin değil mi? Yaş, bunu kendine neden yapıyorsun? Buna gerek yok Yaş. Hadi aç gözlerini. Aç gözlerini Yaş, lütfen. Yaş. Yaş, beni dinler misin? Beni dinler misin Yaş? Yaş. Seninle konuşmamız gerek Yaş. Ben her şeyi hatırladım. Bana neden bu kadar kızgın olduğunu biliyorum.
O gün mabetten geldikten sonra aramızda olan şey yüzünden. O gün seninle yakınlaştığımız için oldu. Sen o yüzden bana kızgınsın.
Nihayet. Sonunda sebebini anladın mı? Sen arkadaş numarası yaparak yanıma yaklaştın ve her şeyi hatırladığın halde karşıma çıkabiliyorsun. Benimle göz göze olmak sana tuhaf gelmiyor mu? En ufak utanç ya da suçluluk duygusu yok mu?
Utanç mı? Suçluluk mu? Niçin Yaş? Sen benim kocamsın. Yani ben de senin karınım. Hatta senin diğer yarının. O gece aramızda olanlar konusunda ben de aynı fikirdeyim. Biraz ani gelişti. Ama ikimiz de istedik, öyle değil mi?
Yanlış! Yanlış konuşuyorsun. Yalan söylüyorsun. Benim rızamla hiçbir şey olmadı. Sen zaten her şeyi daha önceden planlamıştın ve bütün şartları da o plana göre oluşturdun. Evliliğimizin ilk gecesinde sana ne düşündüğümü açıkça söylemiştim. Bu evliliği kendim için yapmıyorum demiştim. Her şey sadece ama sadece çocuklarımın mutluluğu içindi. Üstelik sana benimle ilgili hiçbir umut besleme demiştim. İkimizin arasında karı koca ilişkisi asla olamaz demiştim. Bunları söylemedim mi?
Evet. Bu yüzden ben de
Peki neden bunu yaptın o zaman? Neden bana öyle yaklaştın? O gece ne olduysa senin yüzünden oldu. Her şeyden sen sorumlusun. Beni yanıltmak istiyorsun. Beni sen kışkırttın. Çünkü beni sevmeye başladın ve tabii ki hepsi sadece senin hatan. Bu evliliği sadece çocuklarımız için yaptığımızı bildiğin halde bana aşık olmaya nasıl cesaret edebildin?
sana nasıl ve ne zaman aşık olduğumu bilmiyorum. Bunun için cesaret etmem gerekmedi. Hatta bir şey yapmam bile gerekmedi. Sevmek için cesaret gerekmez.
Yeter artık.
Aslında hata bende. Senin niyetinin ne olduğunu düşünemedim. Seni iyi bir arkadaş olarak görüyordum. Sana gerçekten çok güvenmiştim. Bana iyice yaklaştıktan sonra sen bundan faydalandın. Muhtemelen senden hoşlanmaya başladığımı düşündün ama çok yanıldın. O gün Mumbai'de beni sevdiğini söyledin. Aslında bu senin gerçek duygundu. Ama daha sonra şakaya çevirdin. Ben yine sana inandım ve bu da benim ikinci hatamdı. Sonra da aşkla ilgili planını tamamlayabilmek adına, beni elde edebilmek için arkadaşın Aman'ı Mumbai'ye çağırmayı bile göze aldın. Değil mi? Bu yüzden Aman'la birlikte o gün bana bir şeyler içirdin, biliyorum. Yine de o gün ne yaptıysam benim hatamdı. O gün bir günahtı. Günah. Ben çok büyük bir günah işledim. Sırf senin yüzünden Arti. Bunun için seni asla affedemem. Hiçbir zaman. Senin yüzünden o gün istemeden Arpita'ya ihanet ettim. Üstelik Arpita'ya söz vermiştim. Hayatımda ondan başka kimsenin olmayacağını söylemiştim. Peki neden Arpita'nın yerini almaya çalıştın? Neden beni böyle hata yapmaya zorladın? Pişman olacağım. Hem de hayatım boyunca. Neden yaptın söyle! Ben artık Arpita'nın fotoğraflarına bile bakamaz hale geldim. Bu yüzden odamdan çıkardım. Arpita'nın bütün anılarını bir daha yüzleşmek zorunda kalmamak için hayatımdan çıkarmak istedim. Oysa yıllardır hasretle saklıyordum onları.
Neden yaptın bunu ha? Önceden sen de başka birini seviyordun. Onu kaybettikten sonra ikinci kez evlendin. Sanmıştım ki sen de benim gibi ilk aşkına sadık kalmak istersin. Ama hayır. Bir kere daha yanılmışım. İlk eşinin anılarını unutarak ona zaten büyük sadakatsizlik ettin. Demek ki sen hiçbir zaman gerçekten sevmemişsin, gerçekten değer vermemişsin. İnsan hayatta bir kez aşık olur. Ben sadece ve sadece Arpita'yı sevmiştim. Ama sen aşkıma saldırdın. Sadakatime, Arpita'ya verdiğim söze saldırdın. Hem de sırf bu bencilliğin yüzünden. Sonunda oldu. Gerçekten başardın. Ama kazandığını düşünmeni istemem. Sen kaybettin. Çünkü aşk asla tek taraflı değildir ve asla senin düşündüğün gibi zorla elde edilemez. İşlediğim bu büyük günaha gerçekten tahammül edemiyorum. Ama yine de hayatım boyunca kendimi cezalandırmaya devam edeceğim. Bunu yaparsam belki diğer dünyada Arpita'yla karşılaştığım zaman utanmam. Onun yüzüne bakabilecek kadar değerli biri olurum.
Yaş. Bana söylemen gerek. Şimdi bizim evliliğimizin geleceği ne olacak?
Günah üzerine kurulu bir evliliğin geleceği yoktur. Bir tek şey mümkün ve o da sonla yüzleşmek.
Günahkar ilişki mi? Ne benim aşkım günah, ne de ilişkimizin simgesi. Bu bir günah değil. Değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.